Antalya Organize Sanayi Bölgesi Teknopark ev sahipliğinde Dünya Melek Yatırımı Forumu kapılarını araladı.
Dünya Melek Yatırım Forumu Dünya ve Akdeniz Kongresi Antalya'da başladı. Kongrenin bu yılki ana teması ise pandemi sonrası ekonomiler için dijital dönüşüm olarak belirlendi.
Kongre kapsamında melek yatırımcılar standlar kurarak iş fikirlerini paylaştı. Kongreye katılan Antalya Valisi Ersin Yazıcı, Antalya'nın yirmi milyonun üstünde yabancı misafiri ağırlayabilecek kapasiteye sahip olduğunu söyledi.
Türkiye'de turizmin başkenti olarak ifade ettiğimiz yaklaşık yedi yüz bin yatağa sahip, yılda yirmi milyonun üstünde yabancı misafiri ağırlamaya müsait,
Yazıcı, turizmde en iyi hizmetin Antalya'da verildiğinin altını çizdi.
mütevazi de olmayacağım, turizmde sunduğumuz hizmet standardı itibariyle dünyanın birincisiyiz. En kaliteli hizmeti, en üst düzeydeki turizm hizmetini sunan şehiriz biz.
Video mesajı yayınlanan eski Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon da daha önce yoksulluğun azaltılması için ortaya koydukları mücadelenin devamını Covid on dokuzun küresel düzeyde sekteye uğrattığını dile getirdi.
Financial inclusion, as well as
Video konferans yöntemiyle bağlanan Kosova Cumhurbaşkanı Vjosa Osmani ise açık ve serbest piyasa konusunda ülkelerinin ekonomisini inovasyon için güçlendirmeye çalıştıklarını ifade etti.
All of the stringent and excessive criteria set.
Konuşmaların ardından ekonomik kalkınma ve küresel ortaklık anlaşmaları imza töreni gerçekleşti. Dünya Melek Yatırım Forumu Başkanı Baybars Altuntaş da kongrenin ana konusu olarak salgın sonrası ekonomilerdeki dijitalleşmeyi ele aldıklarını söyledi.
doksan iki ülkeden beş yüz küsür melek yatırımcıya şu anda ev sahipliği yapıyor antalya. Toplam biliyorsunuz melek yatırımcıların yatırım kapasitesi beş yüz milyar doları geçti dünya çapında. Sadece Avrupa'da geçen yıl dokuz milyar euroluk yatırım yapıldı. Daha da ilginci, pandemi dolayısıyla bu rakamlar düşmedi. Startuplar aslında pandemi sonrası dijital ekonomiye geçişte çok önemli bir köprü rolü oynamaya başladı. Geleneksel